Merhabalar, bugün sizlerle çok kolay bir patik çalışması yapacağız. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın dahi çok kolaylıkla yapabileceği, hatta yeni heves edenlerin kolaylıkla yapabileceği bir patik çalışması. Arkadaşlar, kullandığım teknik sadece haroşa tekniği ve gerçekten dediğim gibi çok basit ve pratik bir yapımı var. Eğer sizler de hazırsanız patiğimizin çalışmalarına başlayalım. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Evet, şimdi şişlerimizi ve iplerimizi alıp şöyle bu güzel patiğimizin çalışmasına başlıyoruz. beş numara şiş ve patik ipi kullandım. Siz isterseniz daha tok durması açısından biraz daha kalın bir ip de kullanabilirsiniz. Ölçümüz otuz yedi ve otuz sekiz numaraya uygundur. kırk tane ilmek attım arkadaşlar ve haroşa örmeye başladım. Şu an patiğimin şu kısmını yapıyorum. Eğer ayak numaranız büyükse biraz daha ilmek sayısını uzatabilirsiniz. Ama şöyle arkadaşlar, diyelim ki otuz dokuz kırk numara yapacaksınız. Sadece altmış ilmek arttırmanız yeterli gelecektir. Haroşamı örüyorum. İlk ilmeğimi boş alıyorum. Diğer ilmeklerimi haroşa örüyorum. Şu an arkadaşlar bakın buradan da bir sıra, buradan da bir sıra oldu. Haroşa dişte biliyorsunuz ki iki sıra geçtikten sonra bir sıra oluşuyor. Şu şekilde ben videoya başlamadan önce bir sırasını geçmiştim. Şimdi tekrar geçtiğimde tam bir diş haroşam oluşmuş oldu. Bu şekilde Ön taraftan, şu an arka taraftayız. Önden on dördüncü sıra haroşamızı da yaptıktan sonra arkadaşlar şuradaki çalışmayı yapacağız. on dört diş haroşa örelim ve on beşinci dişimiz, yani on dördüncü dişimizi tamamlayıp arka sıraya geçtikten sonra orada buluşalım. on üç diş haroşamı ördüm. Önden on dördüncüyü ördüm. Şimdi arka taraftayım ve yirmi tane ilmeğimizi kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmeğim kaldı. Şimdi haroşa örerek devam ediyorum. Bu şekilde toplam dokuz diş haroşa öreceğim yirmi ilmekle ve arkaya o önden onuncu dişi örüp arkadan dokuzuncu dişe geldiğimiz zaman artırma yapacağız. Eğer e, şişiniz arttırma tarafı bu tarafa doğru yaptır, yapacağız. Ön taraftaysa ön taraftan arttırmayı yapacağız. dokuz diş haroşa örelim. dokuz diş haroşam tamamlandı. Şimdi arkadaşlar ön kısımdayım. onuncu dişimi ör, örerken burada artık artırmamı yapıyorum. yirmi tane ilmek artıracağım.
Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yaptığımız yer dokuz sıra burasıydı arkadaşlar. Yani patiğimizin üst kısmı. Eğer ayağınız biraz taraklıysa burayı dokuz sıra değil de on on bir sıra kadar yapıp daha geniş tutabilirsiniz. O sizin, sizin elinizde olan bir şey. Şimdi yine haroşa örüyorum. İlmeklerimi tekrar kırka tamamlamış oldum. Evet, arttırdıklarımı ördüm. Şimdi örmeye devam ediyorum.
Arkaya geçeceğim. Tekrar aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Altta yaptığım gibi on üç sıra öreceğim. Önden on dördüncü sıramı örünce arkadan ilmeklerimi kapatacağım arkadaşlar. Ve sonra dikiş işlemini birlikte yapalım. Örgümü tamamladım ve ilmeklerimi kapattım. İpimi dikiş için biraz uzun bırakarak kestim. Şimdi arkadaşlar patiğimizin şu kısmındayız. Görmüş olduğunuz gibi şurada tepeler var. Bu tepelerden iğnemi geçiriyorum. Şu şekilde hepsinden geçirdikten sonra iğnemi çıkartıyorum ve burayı iyice sıkıyorum arkadaşlar. Sonra karşı tarafa hemen en uç noktaya tutturuyorum. Şöyle tutturduktan sonra aynı yerden bir kere daha geçiriyorum ki orası tamamen sıkı olsun. Şurayı da içeri alalım. Bunu biraz sonra tığımızı içeri alıp keseceğiz arkadaşlar. Şöyle tutturdum. Şu an arka taraftayım. O tamam. Şöyle çevirdiğimizde içeride kaldı. Şöyle ön tarafımız burası. Arka taraftan arkadaşlar şu boşta kalan yeri dikiyorum. Karşılıklı olarak açıklık kalmayacak şekilde dikeceğim. Bir buradan bir karşıdan alarak dikişimi yapıyorum.
Şimdi tekrar sağlam olması için bir kez daha geçiyorum. Ve şu başladığım noktaya geri geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi patiğimin alt tabanı bu şekilde dikilmiş oldu. Artık burun tabanı diktik. Alt tabanındayız. Burada da buradan alıp karşı taraftan alıp bu şekilde birleştirerek dikiş işlemimi yapıyorum. Bu şekilde sonuna kadar dikiyoruz. Alt tabanımızı diktik. Şimdi arka kısımdayız. Burada yapacağımız şey şu tepelerden bir buna bir buna girip bu şekilde iğnemi geçiriyorum. Tekrar bir buna bir de buna bu şekilde iğnemi geçirip dikişimi yapıyorum.
Ve son kısmım bu şekilde dikişimi tamamlıyorum. İpimizin içinden geçtik. Geri gelelim. Şöyle ve kapatıyoruz. Ve dikişlerimiz de hazır. Patiğimiz işte bu kadar basit ortaya çıktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet dikişi de güzel oldu. Ayak ucu kısmı da güzel oldu. Şöyle diğer tekini de yanına getirelim. Patiklerimiz hazır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Ee, sizler özellikle çekmek istediğim bir model varsa, çekmemi istediğiniz o modelleri bana yazabilirsiniz yorumlarda. Elimden geldiğince dikkate almaya çalışıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.